Azospermi hastaları ve sperm sayısı az olan hastalarda akupunkturun etkisiyle ilgili bir bilimsel yayın var elimde. Siterman ve arkadaşları yapmışlar ve Andrologia dergisine yayınlamışlar bu çalışmayı ki çok iyi bir dergidir bu. Bu çalışmaya göre akupunktur yapılan hastalarda sperm bulunma ihtimali %67 oranında artmış ve sperm sayısının yoğunluğu %67 oranında artmış. Ama bu çalışmayı daha güzel yapan başka bir şey var. Bu çalışmaya giren hastalarda elektron mikroskopla azospermi hastalarındaki testis dokusu incelenmiş ve akupunktur yapılan hastalarda yapılmayanlara göre testis dokusunda sperm üreten hücreler, testosteron hücreleri ve diğer hücrelerin hepsi çok daha iyi bulunmuş. İşte onun için çok değerli bir çalışma akupunktur. Gerçekten başarılı.